Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer çok fazla zayıfsanız ve kilo almak için uğraşıyorsanız bunun için bir işlem yapıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bir çıktı çıkartıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve boşluk bıraktığım yerlerde adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. yirmi yirmi beş gün içinde kilo almaya başlarsınız. Ayrıntı yapmak isterseniz de WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Yıllar önce sizden ayrılan ya da sizi bırakıp giden bir kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Boş bıraktığımız yere gelecek olan kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve sizin adınız, doğum tarihiniz, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte kişi size geri gelmeye başlayacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.